Deepak'ın bizi samimi bir ilişkinin keyfini çıkarmaya yönlendireceği onuncu güne hoş geldiniz. Ruh eşi fikrini ilk olarak Ruhun Koltuğu adlı kitabın yazarı Gary Zukov'dan öğrendim. Gary bu kitabında ruhsal birlikteliğin gerçekte ne olduğuna açıklık getiriyor. Gary, ruh eşi kavramının evlilikle bir ilgisi olmadığını anlatıyor. Gary'e göre evlilik ne olursa olsun birlikte kalmaya söz veren iki kişi arasındadır. Oysa ruhsal birliktelik, yani ruh eşi olmak, negatif veya pozitif tüm deneyimlerini tekamüllerinde gelişmek üzere kullanacaklarına söz veren insanlar arasındaki ilişkidir. Yani ruh eşleri birbirlerini iyi hissettirmek üzere bir arada bulunmazlar. Ruh eşlerinin amacı en derin ve en uygun yollarla büyümenize yardımcı olmaktır. Çoğu zaman samimi ilişkiler içinde insanlar birbirlerinden ayrı büyürler. İlişkilerinizde yaşadığınız en zor ve acı verici deneyimlerinizin gelişiminiz için bir fırsat olduklarını düşünün. Bu acı deneyimlerin siz geliştikçe huzurunuzu hayallerinizin ötesinde sürekli kılan bir bilince doğru genişlediklerini hayal edin. İşte bu gerçek ruhsal birlikteliktir. Bu her iki kişinin birbirleriyle derinden ilgilenmesi ve önemsemesiyle mümkündür. Hadi şimdi Deepak'ın en kişisel ilişkilerimiz hakkındaki rehberliğini dinleyelim ve sonra meditasyon yapalım. Yakınlık kurmanın birçok karanlık yönü vardır. Ancak ortak bir sevgi ve bağlılık temeline sahiptirler. Fiziksel yakınlığınsa tek bir düzeyi vardır. Hayatımızın en derindeki ruhuna giden daha başka duygusal dürüstlük ve paylaşım düzeyleri de vardır.
Farkındalığınızda genişlemeye devam ederken ortaya çıkan ruhsal yakınlık olasılığı ruhunuzu harekete geçirir. Her iki insan da hakikat düzeyinden düşündüğünde, konuştuğunda ve hareket ettiğinde ruhsal bir bağlantı ortaya çıkar. Bunun nedeni eski anıların, şartlanmaların, yaraların ve bizi savunmasız hissettiren acıların olduğu yerin son derece özel olmasıdır. Bu hayallerimiz ve umutlarımız için de böyledir. Bu nedenle diğer kişiyle etkileşime girdiğinizde kendinizle etkileşime girmiş gibi hissetmeli ve herhangi bir güvensizlikten arınmış ve yapmacıklıktan uzak olmalısınız. Ruhsal bağlantı romantik ve cinsel ilişkiden çok daha derin olan bir şeydir. Ancak elbette ki bu ikisiyle de karıştırılabilir. Ruhsal birliktelikler özbenlikler arasında mevcuttur. Hint ruhani geleneğinde tüm sevginin kendinizden geldiği ve kendiniz için olduğunun söylenme nedeni budur. Ego bunu bencil bir mesaj olarak yorumlar. Bunun gerçek aşk olduğunu düşündüğü için sürekli kendi çıkarlarının peşinden koşmaya devam eder. Oysa ruhsal bağlantı olduğunda diğerinden hiçbir ayrılık hissetmezsiniz. Yol gösterici düstur şudur: ne olursan ol, ben de kendimi orada buluyorum. Ego aslında bu sevginin bir ifadesidir. Ancak seyreltilmiş ve karışık bir biçimdedir. Ego mücadele edilecek veya yok edilecek bir şey değildir. Gerçek benliğinize ulaşmak için onun ötesine geçmeniz için vardır. Manevi açıdan sizi daha sevgi dolu ve daha akıllı bir yere götüren bir araçtır. Başka bir kişinin gerçeğini takdir ettiğinizde o kişiyi gerçek benliğinizin ışığında görürsünüz. Bu gerçek aşktır. İdeal halinizi ideal bir ilişkinin aynasında görürsünüz. Aynı zamanda karşınızdaki kişiyi bir ruh olarak o kadar net görürsünüz ki kendi yolunuzu bulmaya çalışmak ya da kendinizi empoze etmek söz konusu değildir.
Tıpkı bir annenin sevgisi gibi manevi bir ilişki de yüzeyde meydana gelen her ne olursa olsun temelde neşe, huzur ve kabul deneyimine dayanır. Birlikte meditasyon yapmaya hazırlanırken bugün üzerinde odaklanacağımız düşünceyi tekrarlayalım. Gerçek benliğimle ruhsal birlikteliğe doğru büyüyorum. Gerçek benliğimle ruhsal birlikteliğe doğru büyüyorum. Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve yavaşça gözlerinizi kapayın. Omurganız dik, çeneniz yere paralel olsun. Yüzünüze güzel bir gülümseme getirin. Nefeslerinizin farkında olmaya başlayın. Sadece nefeslerinize odaklanın. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlıyorsunuz. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Om Sarvatva Namah. Om Sarvatva Namah. Bu mantra benim gerçek doğam evrenin bütünüdür anlamına geliyor. Bu mantra bireysel bilinci evrensel bilince doğru yükseltiyor. Sessizce tekrarlamaya başlayın. Om Sarvatva Namah. Om Sarvatva Namah.
Her tekrarda mantranın bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu beslemesine ve içsel bağlantınızı güçlendirmesine izin verin. Düşünceleriniz veya fiziksel hisleriniz dikkatinizi dağıtırsa yeniden mantrayı tekrarlamaya geri dönün. Om Sarvatva Namah. Om Sarvatva Namah. Lütfen meditasyonunuza devam edin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız.
Şimdi mantrayı serbest bırakmanın zamanı geldi. Sessizce oturmaya devam edin. Derin nefesler alıp verin. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açın. Gününüze devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Gerçek benliğimle ruhsal birlikteliğe doğru büyüyorum. Gerçek benliğimle ruhsal birlikteliğe doğru büyüyorum. Namaste.